Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Vakti şerif hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Allahu azimuşşan zatının nuruyla kalplerimizi pür nur eyleye. Demi Hazreti Mevlana. Mesnevi'nin birinci defterinde en son 1007. beyti mütalaa ettik sizlerle. Hazreti Mevlana Kelile ve Dimne kitabından getirdiği av hayvanları ile arslan arasındaki hikayede yeni bir başlık, yeni bir bahis açtılar. Bu başlıkta av hayvanları ile arslan arasındaki antlaşmaya göre çekiliş, kura kendisine çıkan ve o gün arslana gidip teslim olması gereken tavşan, av hayvanlarının yaptığı anlaşmaya itiraz ediyor ve arslana gitmeyi reddediyor. Ve diyor ki, siz benim işime karışmayın. Ben sizden yardım istemiyorum. Sadece önümü kesmeyin. Ben sizi bu zalim arslandan ve onun zulmünden kurtaracağım. Siz beni çok küçük görüyorsunuz. Basit, sıradan, akılsız bir tavşan olarak düşünüyorsunuz ama ben öyle değilim. Nitekim peygamberleri de kavimleri, toplumları küçük ve basit gördüler. Oysa onlar, yani peygamberler, bu dünyanın zulmünden ve nefsin oyunlarından kendilerine inananları, bağlananları kurtarmıştır. Allah, bizim küçük gördüğümüz şeylere çok yüksek kabiliyetler, yetenekler vermiştir. Bizim zayıf yaratılışlı diye değerlendirdiğimiz varlıklara çok yüksek ilimler ve akıllar vermiştir. Nitekim peygamberler böyledir, veliler böyledir, İnsanoğlu böyledir. O insanoğlu ki onun ilmi 7 kat göğü aşmıştır, 600 bin yıllık zahidin ağzını bağlamıştır, demişti Hazreti Mevlana 1007. beyitten itibaren. Şimdi devam ediyoruz efendim. Zahid-i şeşsad hezaran salira, pazbendi saht an kusalira, ta netanen şir ilmi din keşid, ta negerdet girdi an kasri meşid. 600 bin yıllık zahide, o buzağı gibi olan şeytana bir ağız bağı yaptı Adem'in ilmi.
Din ilminin sütünü içmesin ve o korunaklı köşkün etrafında dolaşamasın diye. Aziz dinleyenler, bu bahsi daha evvel sizlerle mütalaa etmiştik. Hazreti Adem yaratıldıktan sonra şeytanın kendi aklı ve ilmiyle düştüğü yanlışı uzun uzun söyleşmiş, konuşmuştuk. Cenab-ı Pir burada bu iki beyitle şeytanı 600 bin yıllık zahit olarak anıyor ki bu İslam tasavvufunun, İslam geleneğinin bir kabulüdür. Şeytan yani iblis, şeytan onun sıfatıdır, adı iblistir. Bazı hadislerde de Azazil olarak geçmektedir. Evet, Azazil, iblis, şeytan her neyse işte o kötü, akılsız, idraksiz şey Adem babaya isyan ve itiraz etmiş, secde etmemiş. Oysa daha evvel meleklerin hocası ve büyük bir alimmiş, zühd ehliymiş, zikir ehliymiş. Onun durumunu anlatırken Cenab-ı Mevlana onu buzağıya benzetiyor. Buzağı bildiğiniz gibi inek hayvanının yavrusudur. İnek hayvanının yavrusuna buzağı derler, az yetişmişine dana derler, düve derler filan öyle gider. Hazreti Pir şeytanı buzağıya benzeterek iki şey söylüyor. Birincisi onun henüz yetişmiş olmadığını söylüyor. Yani o henüz bir yavru idi. 600 bin yıllık zahitti. Şu kadar ilme, zühde ve zikre sahipti. Ancak meleklere hocalık ediyordu, öğretmenlik yapıyordu. Buna rağmen bir yavruydu, bir buzağıydı. Onun henüz olgunlaşmamış olduğunu söylüyor. Buzağı tanımı, tarifi yaparak şeytan hakkında. İkincisi de ona buzağı diyerek onun süt emen bir varlık olduğunu söylüyor. Böylece süt emen varsa bir de emilen süt vardır. İkinci beyitte de yani 1008. beyitte de şeytanın emdiği, iblisin emdiği sütün ne olduğunu açıkça söylüyor. Ta netaned şiiri ilmi din. Şiiri ilmi din. Din ilminin sütü demektir. Şiir Farsçada süt demektir. Şiir aynı zamanda arslan da demektir. Burada süt anlamını kastediyor Hazreti Mevlana. Şeytan demek ki yani iblis Adem babadan evvel din ilminin sütünü emermiş.
Bizim coğrafyamızda, Anadolu'da inek hayvanı yeni doğurduğunda onun bir sütü olur. Kaynatıldığında, pişirildiğinde diğer zamanlarda elde edilen süte göre daha pembe bir rengi olur. Daha ağır ve yağlıca bir süttür. Ona ağız sütü derler. Çok kıymetli bir süttür. Konu komşuya da onu hediye olsun diye de gönderirler. Bazen şifa niyetiyle yedikleri de olur. Şimdi inek hayvanı doğurduğunda bir süre köylü, çiftçi onun anasını emmesine izin verir. Buzağının anasını emmesine izin verir. Sonra buzağı vakitli vakitsiz anasını kakışlayarak, yani burnuyla, kafasıyla ite kakarak süt emmeye çalışır. Ve anası da ona alışır biraz. Yani o buzağıdan başkasına süt vermek istemez. Hayvan yetiştirenler buzağının sütü sürekli emmesini engellemek için onun ağzına eskiden köseleden, yani deriden bir ağızlık yaparlar. Deriden bir ağızlık yaparlar ki sütü emmesin diye. İşte Adem Aleyhisselam'a secde etme emri şeytan buzağısının ağzını bağlamıştır. Şeytan, İblis, Adem'e secde etseydi din ilminin sütünü emmeye devam edecekti. Ama secde emrine karşı geldi. Yani Allah'ın emrine itiraz etti. Bu süt benim hakkım dedi. Bakınız Hazreti Mevlana'nın kavramsallaştırması ne kadar olağanüstü, ne kadar harika. Din ilminin sütünü Allah iblisten kesti. Adem'e verdi. Burada elbette ilahi irade tecelli etti. Ama şeytan da tam bu noktada bir tercihte bulundu. Yani o bu emre itiraz ederek din ilminin sütünün kesileceğini biliyordu. Buna rağmen kendi iradesine, kendi aklına ve tercihine yenildi. İşte Hazreti Mevlana onu söylüyor. Bizim topraktan 1,70 boyunda Yiyen, içen, affedersiniz def'i hacet yapan, sıradan gördüğümüz bir varlık olan insan, 7 kat göğü aşmak ve Allah'a en yakın olmak kabiliyetlerine haiz bir varlıktır aynı zamanda. İnsan konusunda şeytanlaşmamak lazım. Niyazi Mısri, Adem'e secde etmeyenin ismini şeytan okuruz diyor. Dinin, imanın, hakikatin yolu insanlarla anlaşmaktan geçer. İnsanlarla muamelemizin nasıl, ne şekilde olduğundan geçer. Bütün bu Allah'a kulluklarımız, namazlarımız, oruçlarımız, zekatlarımız, sadakalarımız, gözyaşlarımız, tazarrularımız, niyazlarımız, din yolunda A'dan Z'ye aklınıza ne gelirse, hem zahiri alemde görünen, hem rüyada, keşifte, batında görünen her ne varsa ibadet adına, tümü Allah içindir, Allah için yapılır. Ama bütün bunların pratik sonucu bir insanın başka bir insana yük olmamasıdır. Bir insanın başka bir insanla muamelesinin hak ve hakikatli olmasıdır. Bunu sağlamak için bütün bu şeriatlar, ibadetler, peygamberler, veliler, evliyalar, kitaplar, sünnetler, hadisler vardır. Başka bir şey için değil. İnsanın insanı sevmesini sağlamak için vardır. İnsanın insanla barışını sağlamak için vardır. İnsanın bir başka insan için fedakarlığı, feragatı göze alabilmesini sağlamak için vardır. Bütün bu ibadetler, bütün bu beyitler, bütün bu ayetler, hadisler uçmak için, kaçmak için, devlet için, iktidar için, başka bir şey için var değildir. Adem'e secde etmeyenin ismini şeytan okuruz derken Niyazi Mısri Hazretleri de bunu söylüyor. Efendim beyte geri dönecek olursak Cenab-ı Pir diyor ki, Adem'i basit bir insanı basit bir varlık olarak görmeyin. O öyle yüce bir varlık ki 600 bin yıllık zahidin yolunu kesmiştir onun ilmi. Onunla imtihan olunan iblis, imtihanı kaybetmiş, din ilminin sütünden artık içemez hale gelmiş ve Celal ve ikram sahibi Hakk'ın köşkü, arşı etrafında artık dolaşamaz olmuştur. Beytin ikinci kısmındaki ta ne gerdet girdi an gasri meşid cümlesi Türkçe'ye o köşkün, o kasrın etrafında dolaşmasın diye tercüme edilir. Biliyorsunuz şeytan kelimesi taşlanarak huzurdan kovulmuş demektir. Oradaki huzur Hakk'ın huzurudur. Yani bizim bu görünen alemlerimizden daha yukarıda görünmeyen bir makam, bir hal var. Mekan demiyoruz. Bir fizik bir durum izah etmiyoruz. Yukarıda deyişimiz de, hani duada da öyledir ya, elimizi yukarıya doğru kaldırırız. Ağaçlar yukarıya doğru büyürler. İnsan dik olarak yürür. Bizim kendi fıtratımızda olan bir durumdur bu. Yoksa Allah yukarıda mıdır, aşağıda mıdır, sağda mıdır, solda mıdır, içte midir, dışta mıdır, doğuda mı, batıda mı, kuzeyde mi, güneyde mi? Onu elbette bilmemize, bilebilmemize imkan yok. Nitekim bizim inancımız ehli sünnet itikadı Allah'a bir mekan atfetmekten uzak durur. Ancak Hakk'ın makamı vardır denir. Evet, Hakk'ın köşkünün etrafında dolaşmasın diye Allah İblis'e böyle bir imtihan tayin etti ve İblis o imtihanı kaybetti. Cenab-ı Mevlana 1009. beyitte sözü insanların içinde şeytanlaşmış insanlara getiriyor. İlmhayı ehli his şod poz bend ta negiret şiirzan ilmi bulen. O yüce ilimden, yani ledün ilminden, din ilminden süt alamasınlar ve bir şey ellerine geçmesin diye ehli hissin ilimleri de kendilerine ağız bağı olmuştur. Mesnevi'nin ve bu anlamda, bu bağlamda da İslam tasavvufunun muhakkak anlaşılması gereken bir hususu bu 1009. beyitte gizlidir aziz dinleyenler. Hazreti Mevlana fıkıh, tefsir, kelam, matematik, fizik, kimya, biyoloji vesaire gibi akıl yoluyla elde edilen ilimlerle kalp, gönül ve sezgi yoluyla elde edilen ilimleri birbirinden ayırıyor. Hazreti Mevlana kendisi bizzat bu biraz evvel saydığımız pozitif bilimleri ve din bilimlerini tahsil etmiş yüksek bir alimdir.
İmam-ı Gazali gibi o da din ilminde çok ilerlemiş bir büyük fıkıhçıdır. Aynı zamanda onun İsagoji okuduğunu, mantık okuduğunu, cedel ilmi bildiğini, bazı riyazet bilimlerinden yani matematik bilimlerinden haberdar olduğunu da Mevlevi kaynakları ve başka tarihçiler bize haber veriyor. Hazreti Mevlana burada iç kabiliyetlerle elde edilen ilimlerle diğerlerini birbirinden ayırırken bizim söylediğimiz gibi ezbere söylemiyor. Her iki ilimi de tahsil etmiş bir insan olarak bunları söylüyor. O pozitif bilimleri yani akıl ve his yoluyla elde edilen bilimleri de tahsil etmiş bir alimdir. Manen ve iç kabiliyetlerle elde edilen ilimlere de ulaşmış bir insandır. Bunu bilerek diyor ki, sadece akıl ve his yoluyla ilim elde edenler, ilmi ledünniden, yüksek ilimden, hak ilminden, marifetullah'tan süt ememezler ve o yüksek ilimden nasipdar olamazlar. Bu bahsi Mesnevi'nin ilerleyen beyitlerinde Hazreti Pir oldukça etraflıca işleyecek. 1010. beyte geçiyoruz şimdi. Gatre-i dil ra yeki govher futat ki an bi deryaha u gerdunha nedat. Gönül katresine bir cevher düştü ki Allah o cevheri denizlere de feleklere de vermemiştir. Gönül Türkçe bir kelimedir. Gönül diye aslında telaffuz edilir. Bu gönül kelimesindeki bizim bugün ne olarak söylediğimiz ses aslında sağır kef dediğimiz gefi farisi diye de geçen bir kelimedir. Türklerin kendi dillerinde olan bu harf bugünün dünyasında kullanılmamaktadır. Gönül. Gönül olarak tercüme ettiğimiz bu kelime Farsçada dil kelimesidir. Bizim dil dediğimiz şey Farsçada aslında gönül dediğimiz şeydir. Arapçada bunu kalp, fuat, sadr gibi kelimelerle karşılarlar.
Biraz evvelki beyitte akıl ve his yoluyla elde edilen ilimlerin ilmi ledünni için yeterli olmayacağını söyleyen Hazreti Mevlana, bunun yanında bir de gönül ilminin olduğunu söylüyor. Böylece insan iki kanatlı olmuş oluyor. Hem pozitif bilimleri ve yazmak, ezber etmek, tartışmak suretiyle elde edilen, akıl ve nakil yoluyla elde edilen İslam bilimlerini bilmiş olacak, hem de hal ilmini, gönül ilmini bilmiş olacak. İşte ikisini beraber bilince o kişi marifetullah'tan süt emer, ilmi ledünniden nasipdar olur.
Mesnevi ve Şerhi.